Merhaba, Aylinin Beceriklielleri YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size dolapta kıymayı en pratik bir şekilde nasıl saklarız onu göstermek istiyorum. Şöyle buzdolabı poşetlerine çektirmiş olduğunuz etlerin, yani kıyma şekline gelen etlerimizi ne yapıyoruz? Poşetlerimizde yerleştirdikten sonra şu elimizle düzeltiyoruz şöyle poşetimizi. Cırt cırtlı poşetler olursa daha iyi olur tabii. Hani Koroplast'ın şeyleri var ya, cırt cırtlı buzdolabı poşetleri, onlarla daha güzel olur. Ama böyle ince bir tabaka halinde güzel güzel bastırıyoruz, düzleştiriyoruz. Neden böyle yapıyoruz? Donduğu zaman diyelim ki bir parça ihtiyacımız var. Hemen buradan kırt diye kırıp e, daha rahat bölmemizi e, kolaylaştırıyor bu işlem. O yüzden size bu pratik bir bilgiyi göstermek istedim arkadaşlar. Sonra poşetimizin ağzını bu şekilde kıvırıp buzluğa atabilirsiniz. Nasıl yapıyoruz? Yine böyle göstereyim. İyice köşelere kıymamızın gelmesini sağlıyoruz. Sonra elimizle şöyle bastırıyoruz. Düzleştiriyoruz. Poşetin içine böyle yayıyoruz kıymamızı. Artık o kıyma yarım kilo da olsa, bir kilo da olsa bölün böyle poşetlere. Evet, işlem bu kadar. Daha önce buzlukta dondurduğum kıymam arkadaşlar. Bakın böyle ince bir tabaka halinde. Sonra böyle parçalara e, ne kadar ihtiyacım varsa alıp alıp kullanıyorum. Evet, işte bu kadar. Görüşmek üzere. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kanalıma ücretsiz abone olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.